Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla merhaba sevgili dostlarım. Bugün sizlerle Cuma namazı hakkında biraz farklı bir konuyu konuşmak istiyorum. Cuma namazı ile ilgili değişik görüşler. Hani bazen cuma namazı kaç rekat, nasıl kılınır diye farklı şeyler duyuyoruz ya. İşte bu meseleyi samimi bir şekilde dinimizin ışığında anlamaya çalışalım. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Cuma namazı hepimizin bildiği gibi çok kıymetli bir ibadet. Allah Kur'an'da cuma günü namaz için çağrıldığınızda Allah'ı anmaya koşun diyor. Ama bu namazın nasıl kılınacağı konusunda alimlerin farklı görüşleri var. Mesela en çok bilinen şekli şu: Cuma günü camide hutbe okunuyor, sonra iki rekat namaz kılınıyoruz. Bu Hanefi mezhebine göre böyle. Hutbe dinlemek ve iki rekat farz, sonrası da sünnet namazlar kılınıyor. Ama başka mezheplerde iş biraz farklı. Şafii mezhebine bakarsak onlar cuma namazının sadece iki rekat farz olduğunu söylüyor ama öncesinde ve sonrasında sünnet namazlara daha az vurgu yapıyorlar. Bir de bazı alimler cuma namazı aslında dört rekat mı olmalı diye diyor, öğle namazı dört rekat ya, cuma onun yerine geçiyorsa dört rekat mı kılınmalı diye bir görüş çıkmış. Ama çoğunluk hayır, hutbe namazın bir parçası, o yüzden iki rekat yeter demiş. Bu farklılıklar kafa karıştırıcı gibi görünebilir ama aslında hepsi Kur'an ve Peygamberimizin uygulamalarına dayanıyor. Peki bu görüşler neden var? Çünkü dinimiz zamanın ve şartların ihtiyaçlarına göre yorumlanabiliyor. Mesela Peygamberimiz zamanında cuma namazı hep camide topluca kılınıyordu. Ama bazı durumlarda, mesela yolculukta ya da hastalıkta insanlar ne yapacağını sormuş. Alimler de bu sorulara cevap ararken farklı fikirler ortaya atmış. Önemli olan şu: cuma namazı farz, hutbe ile birlikte kılınıyor ve cemaatle oluyor. Detaylardaki farklılıklar ibadetin özünü değiştirmiyor. Biz ne yapalım derseniz çok basit. Hangi mezhebe uyuyorsanız onunla amel edin. Hanefiyseniz camiye gidin, hutbeyi dinleyin, iki rekat farzı kılın, sonra sünnetleri tamamlayın. Şafiiyseniz yine cemaatle kılın ama kendi usulünüze göre. Eğer bir mazeretiniz varsa öğle namazını kılabilirsiniz. Allah niyetimize bakar. Mesela ben Hanefiyim. Cuma'ya gidince içim öyle huzurlu oluyor ki o iki rekatla haftam bereketleniyor. Sevgili arkadaşlarım, Cuma namazı bizim için bir nimet. Farklı görüşler olsa da özü aynı. Allah'a yönelmek, cemaatle bir olmak. O yüzden bu güzel ibadeti aksatmayalım. Camiye koşalım. Hutbeyi dinleyelim, namazımızı kılalım. Hangi mezhepten olursak olalım, Allah'ın rızasını arayalım. Birbirimize dua edelim ki cumalarımız hep güzel geçsin. Hepinize sağlık ve afiyet dilerim. Bu videonun daha fazla kişiye ulaşması için beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Selam ve dua ile.